Z dayı bir şey söyleyeyim mi? Hata nerede yapıldı biliyor musunuz? Arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Aslında iki bin on sekize kadar her şey çok güzeldi. iki bin on sekizde e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dedi ki verin yetkiyi görün etkiyi dedi. iki bin on sekizde biz buna inandık. Bak ben de verdim.
Başkanlık sistemine geçince
Şimdi bizim ailemiz, benim annem, benim işte babam, abim, akrabalarım, yurt dışında olanlar hepsi yani bu kırk yaş üzeri insanlar diyelim. Hepsi AK Parti. Şu anda da AK Particiler. Şimdi şöyle diyorum, bizi aslında biz bu duruma getirdik. Bu hatayı kendimiz yaptık. Ona güvendik. Hani o dedi ya dünya beşten büyüktür dedi Recep Tayyip Erdoğan. Şeyde NATO'da, Birleşmiş Milletler'de. Evet. Biz işte Türkiye'nin kaderini bir kişinin dudağının arasına bıraktık. E, insan evladıdır. Bu da yani nefsine uyar. Bir şekilde Türkiye'yi batırdı. O batırdı yani. Ben batırmadım. Çünkü dedi ki verin yetkiyi görün etkiyi dedi. iki bin on sekizde dedi.
ama işte bir kısım vatandaş diyor ki ya ne niye o batırsın ki diyor yani o başarılı yani
Ha. Şimdi şimdi ne
Ya onlar makarnacı abi.
e, he?
Öyle diyenler makarnacıdır.
İşte pandemi oldu, deprem oldu falan diyorlar
Kömürcü makarnacı.
şimdi ne yapabiliriz?
yani.
Şimdi şimdi Türkiye'de kısa üretim bittiği için, her şeyi dışarıdan ithal ettiğimiz için, tarımı da bitirdiğimiz için bugün bir çupra, bir, bir, bir çuval güver, bir çuval e, neydi ismi?
Kısa yalnız. Hı. Buğday mı?
E, buğday değil, e, ekiyorsunuz ya. Bir milyar, bir milyar tohum şey ha bir milyar yani.
Tohum.
E, yani size demek istediğim adam nasıl üretim yapsın? kırk beş liraya yakın mazotun litresi. Yani bizim üretime geçmemiz lazım. Öncelikle borçlarımızı
Ya o çiftçiler, o çiftçiler, o çiftçiler aslında devletten teşvik de alıyorlar. Fakat tembel oldukları için tarlalarını
Tabii canım. Tabii ya.
gübre, gübre, gübre diyorum abi.
işletmiyorlar diyorlar yani.
Şimdi adamlar nasıl üretim yapsınlar?
yedi liraya yedi liraya elli dönüm tar tarla sürecek şey traktör yapmışlar.
Ben
Nerede o? yedi liraya yani dönüm dönüm sürecekti.
ya düne kadar e, H D P'ye terör diyordu.
Nerede?
H D P ile kim görüştü gene?
Numan Kurtulmuş.
Evet.
Evet.
Hani terördü H D P. Hani H D P her zaman terörle işbirliği yapıyordu. Peki Recep Erdoğan e, dün müydü, eski gün müydü? Niye gitti H D P ile görüştü o zaman? Bu siyaset.
Anayasa görüşmelerinde değil mi?
Dem
Bir de bir
Aynen, aynen.
Parti'yle değil mi?
şey daha söyleyeceğim dayı.
Evet.
Evet.
Dem Parti'yle.
Dem Parti ile.
Evet, DEM Parti ile.
Şimdi ben C H P'ye, son cümlelerim.
Son cümleni söyle yalnız. Hı.
Ben C H P'ye oy verdiğim için benimle ailem konuşmuyor biliyor musun?
Hı.
Birçoğu beni sildi. Facebook'tan oradan buradan.
Ben sana söyleyeyim abi.
Tamam mı? Niye İmamoğlu'na oy verdin diye.
Nedir yani mesela bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne bakış bakışları ne?
Niye C H P'ye? Bana şunu dediler. Bana şunu dediler. E, C H P gelirse camiler kapanacak. Milletin kafasına bir şey uydurmuşlar. C H P gelirse camiler kapanmayacak. Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan gelmeden önce bu ülke yönetiliyordu. Bu ülke Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra da batmaz. Tamam mı? Benden konuşmuyorlar. Bizim yeni bir değişime ihtiyacımız var. Yeni bir iktidara ihtiyacımız var. Kim gelirse gelsin ya.
C H P'lilerin dini, hayır hayır C H P'lilerin dini farklı bir din mi?
Hayır abi bak insanlar kandırdılar.
Recep Erdoğan için evet. Recep Erdoğan için e, evet.
Allahsız.
He?
Allahsız diyorlar.
İnsanları kandırdılar.
<laughs> Allahsız diyor bize.
Bize Allahsız diyorlar yani.
Oy, oy vermedi. Hiçbir zaman Erdoğan'a oy vermedim. Vermem de hani saygı duyarım. Ama benim Cumhurbaşkanım da değildir. Oy vermedim için.
Ya şunu söyleyeyim baba son şeyden sonra. Şimdi Avrupa'dan, Amerika'dan beni arayan insanlar var. Akrabalarım var orada. Adam Amerika'ya gitmiş, Avrupa'ya gitmiş, Avrupa'nın adaletine sığınmış. Avrupa'nın demokrasisine sığınmış. Avrupa'nın parasını kullanıyor. Avrupa'nın arabasını sürüyor. Geliyor burada Euro'yu otuz beşten bozuyor. Ondan sonra beni oradan arıyor diyor ki Murat Kurum'a oy ver diyor. Sakın diyor şey Ay, C H P oy verme diyor. Ya diyorum ki sen niye gittin Almanya'ya? Ya işte benim burada düzenim var. Böyle saçmalık olur mu? Herkes işine gücüne baksın. Gurbetçiler de buraya karışmasın. Oradaysa yaşıyorsalar oraya karışsınlar. Herkes kendi göbe bizim kendi göbeğimizi kendimiz keselim. Bu duruma bundan geldik. Buranın sıkıntısını biz çekiyoruz. Sefasını onlar sürüyor. Öyle. Aa, biz burada birbirimizi yiyoruz.
Bu ülkede en zulmü yapan da
Onlar ki onlar biz burada birbirimizi yiyoruz şu anda. Onlar burada Euro otuz dörtten bozulup ki şey, şey yapıyorlar. Sorun orada.
bu ülkede en büyük zulmü yapan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Ben bunu demek istiyorum.
Her zaman da söylüyorum, söylüyorum da. Ülkeyi batıran da Erdoğan'dır. Ülkeyi de şey yapan da Erdoğan'dır. Ben ne ona güvenirim ne oyumu verdim. Kolay gelsin.
Peki, teşekkür ederim.
Güzel.
Şimdi, abim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sen bayağı gençsin, daha emekli olmamışsındır. Değil mi?
Olmadım, evet.
Daha gençsin yani.
Ben işçiyim ya.
Ya bu yaşta herhalde emekli edecek halleri yok yani.
Yok artık bu saatten sonra.
He.
Ama ben çalışıyorum.
Nedir peki bu yaşlıların, emeklilerin durumu bir genç olarak?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben şu an gene çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Kaç yaşındasın?
Çalış. elli yedi doğumluyum ben.
elli yedi doğumlusun.
Evet. Ve de aktif bir şekilde çalışıyorum.
Abi şuraya bak ya abi. Bu eski toprak bir başka ya.
Evet.
Abi şuraya bak, değil mi? He?
Evet.
Filinta gibi delikanlı abi yani.
Öyle abi.
Senin emekliliğin var mı?
Yok.
Niye yok abi? elli yedi doğumlusun abi ya.
Vallahi şimdi olmam gerekirdi ama ben altmış yedi, altmış yedi oldum.
altmış, altmış altı mı oldun? Kaç oldun? altmış yedi oldun ya. He?
Evet, altmış yedi oldum.
Ne, niye emekli olamadın abi?
Vallahi çalıştık. Bizim iş serbest olduğu için e, bizim de primlerim az, evet.
Yani şeyin mi, primlerin mi, yani primlerini yatırmadın?
Benim yoksa yetmiş yediden Demirçeli'ye girişim var.
Ya, yaşlılık maaşı veriyorlar galiba.
Tabii.
Ba- belli yaş. Aa, kaç yaş? altmış beşten sonra mı?
altmış beş. Şu anda benimki ücretsiz yani. Türk İstanbul'un her yerini geziyorum.
Hayır, o akbil ayrı. Ayrıyeten bir yaşlılık ma yaşlılık maaşı almıyor musun?
Ayrıyeten üç e, alıyorum üç bin beş yüz lirada.
Ha, üç bin beş yüz lira alıyorsun. Tamam.
Evet.
Tamam.
Bir de biz
Primlerini tamamlarsan normal emekliliğe geçeceksin.
tabii ama benim primim az. Yani bir sene falan var.
Az.
Artık bu saatten sonra da yani olsa da çalışmamız biraz zor ancak.
Nedir abi peki bu emeklilerin durumu sence? Mesela on bin lira alıyor mesela.
Şimdi
Mesela emekli olsaydın on bin alacaktın abi yani.
e, haklısın da şimdi benim şu anda öyle bir sıkıntım yok. Benim oğlum var burada. Durumu iyi.
Oğlun sana bakıyor.
Tabii altında beş trilyonluk araba var. beş altı tane araba var.
Ha.
Yani ben bir de ben bir de ben Hatay'dan geldim de.
E tamam da abi. Abi senin oğlunun, senin oğlunun altında beş milyonluk araç var.
He. Evet.
Ama her babanın oğlunun altında o araç yok.
Yok, evet. Onun yani ben sıkıntı çekmedim İstanbul'da.
Onlar ne yapacak işte?
Onu demek istiyorum.
Bazı emekli var diyor ki ya çocuklar, bak şimdi
Zaten belli abi.
He.
bazı emekli diyor ki ya çocuklar geçimini temin edemiyor, ben çocuklara yardım ediyorum diyor. Sen çocuktan yardım alıyorsun da çocuğa yardım eden emekli de var.
Tabii. Ya benim babam Antakya'da Sanayi Teknoloji Müdürlüğü, ben memur çocuğuyum.
Hı.
Babam bizi ne türlü zorluklarla okudu.
Hı.
Okutmak istedi.
Hı.
Ama ben okumadım. Biz haylaz çıktık. Emekli parasını da gittim gece kulüplerinde yedim ben.
He.
Yani ben o e tabii ben ben Alanya'da yedi yıl yaşadım.
Onun için genç kalmışsın sen ya. He, maşallah var ya.
Dersin yirmi beş yaşında daha ben. Ben öyle.
Ya sen bir şeyler gizliyorsun, bırak şimdi.
İyi maşallah. Var ya bu adam hala otuzlu yaşları yaşıyor biliyor musun bence?
E yani öyle. Aynen öyle.
He, öyle değil mi?
Aynen.
He?
Tabii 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 tabii.
İnanıyorum abi, inanıyorum.
Sosyal yaşa yaşamaya çalışıyorum.
Yaş olarak evet. Saygı duymak lazım da. Ama Polonya Molonya görmüş bak.
Senin için nasıl abi hayat?
Ben de yani biz de çalışıyoruz abi, elli yaşındayım.
Sen, şimdi bu abi iyi dedi yani. Çalışıyorsun.
He.
He?
Yani ben de tır şoförüyüm.
Tır şoförüsün.
Evet.
Senin gelirin yüksektir.
Yok ya, o kadar yetmiyor yani de.
Hı?
Çalışarak gece gündüz çalışıyoruz abi.
Şehirler arası mı, ülkeler arası mı?
Şehirler arası.
Şehirler arası gidiyorsun.
Zaten bir yerden bir yere gittiğin zaman bir günde oluyor.
Çoluk çocuk var mı?
Var üç tane.
Kaç tane?
Üç.
Allah bağışlasın. Ev kira mı?
Yani şuraya varmak istiyorum abi. Yani tabii ki halimizden çok şükürüz de yani şu şeyler kötü yani, ne diyeyim sana.
Geçimler iyi değil mi?
Yani yani ben de C H P'ye verdim en son. A K P tarafından on senedir vermiyorum yani, on küsür senedir.
İkinci dönemden sonra bıraktın yani.
Tabii tabii artık zaman onu gösterdi. Şeyin eee, yabancılar falan şu, ondan sonra iki yüzlü, iki yüzlü politikalar.
Ama C H P veyahut da muhalefetteki partiler iktidara gelirse onlar bu ülkeyi yönetemezler ve batırırlar diyorlar. Ne diyorsun?
Abi ben sana çocuk çocuk koy ya, çocuk koy, çocuk yani çocuk koysan daha mantıklı işler yapar yani çocuk.
Gerçekten bir muhalefet C H P gelse veya hı?
Onun yerine çocuk koysan daha mantıklı işler yapar.
Yani ekonominin çok berbat yönetildiğini mi düşünüyorsun?
Yani en son Rusya bile öyle dedi, şey Putin bile hiç sevmem.
Hı. Ne dedi?
Yani akıl işi değil dedi onun yaptığı işler.
Akılcı değil dedi.
Tabii tabii.
E tamam da yani Maliye Bakanı zaten Mehmet Şimşek göreve geldiği gün seçimden sonra dedi ki rasyonel politikalara dönmek zorundayız.
Ee,
Bundan başka bir çıkış yolumuz yok. Bu bizim için güzel bir anahtardır dedi.
valla,
Yani akılcı bir politika izlenmedi dedi.
abi o rasyonel dediği kime göre? Kendisine göredir muhakkak. Bizim işimize hiç yaramıyor artık. Yani bizim işimize, çünkü şöyle bir, ben kendimden örnek vereyim.
Tamam da işte o rasyonel dediği politikaları, hayır hayır. Rasyonel dediği politikaları Mehmet Şimşek tamamını uygulayabiliyor mu?
Ee,
Mesela kamuda tasarruf dedi.
yok abi, bilmiyorum.
Uygulana, uygulanıyor mu mesela?
Abicim bak şimdi şöyle bir şey. Bizim memlekette her şey üretiliyor fakat bedavaca yurt dışına gidiyor. Yani adam bastırıyor parayı. Yani bizim memlekette kalmıyor abi, kalmıyor. Yani ne kadar üretirsen, herkes diyor ki üreteceğiz. Üretiyor da adam senin elinden alıveriyor. Gönder diyor beş. Sende ne kalıyor ki? Adam zaten öyle de seni satın alıyor, böyle de satın alıyor. Neyse.
Neyse.
Bu kadar abi. Yani paramız düştü yerlere. Adam oradan elinden paramızla memleketi satın alıyor.
İşte bunların sebebi ne abi?
Parasıyla satın alıyor. Nasıl?
Bunların sebebi ne abi?
Nasıl?
Pandemi mi sebep? Deprem mi?
Yok abi. İki yüzlü abi, millet gördü.
Ekonomik yönetim mi? İsraf mı? Ne yani?
Yani bu iş, bu doların bu kadar artmasının yani göstergesi iki yüzlü politikadır abi, bu kadar. İki yüzlü politika, iki yüzlü siyaset.
Yani inanmamak gerekiyor.
Mesela seçimden önce bir N A S politikası vardı.
Yani tabii.
Değil mi? sekiz buçuğa kadar faiz indirildi. Şu anda politika faizi yüzde elli.
Evet.
Ne diyorsun? Bu N A S kalktı mı yani? N A S, NAS'lıktan N A S, N A S iptal mi edildi?
Abi faiz falan hiç bankaların işine her şey gelecek şekilde yapıyorlar yani bankalar.
Çarpı mı atıldı abi şimdi? Hı?
Her şey bankalara çalışıyor. Onu görüyoruz artık yani.
Peki abi şimdi yani N A S deyip e, efendim N A S politikası, biz bu faiz, biz iktidarda olduğumuz müddetçe bu faiz Türkiye'de artamaz dedi.
Hı.
Değil mi Sayın Cumhur?
Tabii tabii.
Söyledi.
İyi iki yüzlü siyaset diyoruz.
Fakat ne oldu?
Yani.
Seçimden sonra yüzde elliye kadar çıktı.
Tabii ya.
Bu yani bu ama ama onu söyleye yani onu söylemesi, onun söylemesinde bir beis yok.
Ne derse ters çıkıyor.
Bana göre yok.
Yok abi yok. Tabii ya.
Ama onu destekleyen insan hakkında ne düşünüyorsunuz yani şimdi?
Tabii.
Öyle deyince ak diyor, alkışlıyor, kara diyor, yine alkışlıyor abi.
<laughs> Yok abi o kadar kalmadı. Ben de inanıyorum.
He?
O kadar kalmadı. Ben iktidar çok güçlü. Yani bir şekilde eee, kendini güçlü gösteriyor. Ama gücü o kadar kalmadı.
Ama
İnsanlarımız da o kadar da şey değil yani.
ama şimdi biz bunu burada eleştiriyoruz da şimdi onlar diyecekler ki e, diyecekler ki siz anlamazsınız, bu bir devlet işidir.
Evet. Evet.
Sizin aklınız oraya ermez.
Hı.
Sonra reisimizin bir bildiği var diyecekler.
Var tabii bildiği ya.
O bir bildiği var ki böyle yapıyor diyecekler.
Herkesin bildiği var. Bizim de bir bildiğimiz var.
O yapıyorsa doğru diyecekler mesela.
Yok abi.
Değil mi?
Artık onun yaptığı hiçbir iş doğru değil.
Doğru değil mi abi?
Pek değil artık yani. Neyse. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Kolay gelsin.
Siz?